Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Snake iyi oynayacağız. Adımızı değiştirelim. Yanlış aldım. Neyse gerek yok. Biliyorsak oyunu. Ölüm. Ha, 31. sırada mı? 30'a düştüm. Gelme. Birinciye gideceğim. Birinci bu mu? Obo. Obo. Piknik. Ah. Uş. Oradan bir... Aga sen kimsin? Nereden geldin de beni kestin ya? Oo, adam iyi oynuyor. Bir şans daha hadi bro.
Ölürsem bir el daha oynayacağım. Ondan sonra videoyu kapatırız. Hangi öldü? Hangi şey öldürdü? Beyazdı. Ha gel seni bir öldürem de. Boyum yetmiyor. Vaa! Kestim bro. Aa, o da beni kesti. Görmedim. Aa, bir şans daha verdi lan. Aa, içimden geçti. Azra mı? Aha, Arıza öldü. Küçük bebe. Uf. Neyse arkadaşlar. Birkaç el daha oynayak da. Sonraki. Hı? Tamam bro, oynayak hadi ya. Bir sürü bir şey sordu. Oyun çok değişmiş. Normalde böyle değildi. Acayip değişmiş. Ben eskiden oynamıştım. Çok çok <gasps> piknik. Bak. Öleceksin tamam mı? Piknik. Wow. Aa, ben de piknik öldüm. Piknik güzel oynuyor. Ama bir tane şans daha verdi. Değil. Yeah boy. Seni aldım bro. Oh hell no. Sonraki. Oyna. Piknik yine birinci. Piknik. Biz ne ölüp duruyorsak. Süt dilimi. Çok değişik isimler var. Aa, adam öldü.
Hemen yiyin zaten ya. Sen de arkandan bıraktıkların şeyini. Oh. Bir şans daha verdi. Hep Mobile Legends'ın şeyi çıkıyor reklamı. Sinir oluyorum ya. Oğlum birisi ölmüş lan burada. Gel lan gel. Hemen gel. Nereden görüyorsun? Radarın mı var senin ya? Değişik. Gel Emma. Emma Emma. Zabıta. Yakışıklı güvenlik. Yedinci olmuşum lan. Aa, piknik geliyor. Bir yerinde piknik yapsam var ya ne güzel olacak. Şuraya geçeceğim. <laughs> Piknik yapacağım. Uzun ya bir de. Kocaman. Ay avsal. Popüler troller. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ben bu adamı sarsam. <laughs> O da beni öldürdü ya. Bir şans daha verdi. Hala benim yemeğimi yiyorlar. Geberin geberin. Ama oyun bir şans daha verdi bana. Daha öldürün var ya, fena ederim size. İki turba var. Oo bak adam nasıl zabıta oğlum. Yakışıklı güvenlik derler. Böyle bir şey mi var ya? Diriltme yok. Sonraki brom sonraki. Obo bak çok hızlı geliyorlar ya. Yetişemiyor. O adam öldürdüm. Görmedim lan lahmacun. Sen de büyüksün de. Aha, aha. Küçükler bey kapışma. Neyse arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.